Herkese merhabalar. Python eğitim serimizin bu dersinde grafik arayüz ve çizim işlemleri ile birlikte desen oluşturmayı öğreneceğiz. Geçen dersimizde düzgün geometrik şekillerin çizimini gerçekleştirmiştik. Bunun için bir fonksiyon yazmıştık. Yazdığımız fonksiyonu parametreler yardımıyla özelleştirmiştik. Hemen kodlama ekranını açarak desen çizdirmeye başlayalım. Geçen dersimizde geometrik şekiller çizen fonksiyonu yazmıştık. Bu fonksiyona parametre olarak kenar sayısını, birimi yani kenarımızın uzunluğunu, kenarımızın çizgi kalınlığını ve rengini belirlemiştik bu şekilde. Bu bizim geometrik şeklimizi çizdiriyordu verdiğimiz parametrelere göre. Çalıştıralım, görelim. Gördüğünüz gibi bir üçgen çizdi. Ben bu üçgeni defalarca çizdirmek istiyorsam, on kere bir üçgen çizdirmek istiyorsam yine bunu bir döngüye alırım. Hemen bir döngü oluşturuyorum. For i in range diyelim. Buraya on yazalım. on kere dönecek döngümüz. Ve buradaki geometrik şekiller fonksiyonumuzu döngünün içerisinde çağıralım. Bakalım ne olacak? Kapatıyorum penceremi. Yeniden çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi on kere aynı işlemi gerçekleştiriyor. Ve aynı yerde gerçekleştiriyor. Şurada kalemimin başlangıç noktasına geldiğini görmüşsünüzdür. Aynı zamanda başlangıç noktasında bulunduğu şekilde duruyor. Aynı yöne bakıyor. Bunun nedeni üç yüz altmış derece dönmesi. Ben bu kalemi, bu üçgeni çizdikten sonra belirli bir miktar döndürerek ikinci bir üçgeni çizmesini sağlasam ve bunu tekrar tekrar toplamda üç yüz altmış derece dönecek şekilde ayarlasam bize üçgenlerden oluşan bir daire çizebilir mi? Hemen bakalım. on kere döneceğiz. O zaman bir ongen gibi düşünürsek üç yüz altmış derecelik açıda hareket edeceğine göre kalemimiz üç yüz altmış bölü ondan otuz altı derece döndürebiliriz. Hemen buraya kalem nokta left otuz altı diyorum. Bu durumda toplamda üç yüz altmış derece dönecektir. Yine on kere üçgen çizecektir ama bu sefer üst üste çizmeyecektir bu üçgenleri. Hemen kapatıp yeniden çalıştıralım. Gördüğünüz gibi her üçgeni çizdikten sonra otuz altı derecelik açı yapıyor sola doğru ve bir üçgen daha çizdiriyor. Gördüğünüz gibi farklı bir geometrik desen oluştu. Bu da bizim eşkenar üçgenlerden elde ettiğimiz geometrik desen. Hemen şunu arttıralım. on beş yapalım. üç yüz altmışı on beşe bölerseniz yirmi dört yapar. yirmi dört derece dönecek. Kapatalım bakalım nasıl bir şekil oluşuyor. Birazcık daha dar bir şekilde çizmeye başladı. Gördüğünüz gibi daha sık bir şekilde oluşan bir geometrik şekil dizisi oluşmuş oldu. Üçgen dizisi oluşmuş oldu ve bitirdi. Mesela buna rengini değiştirebiliriz. Kalınlığını değiştirebiliriz. Hemen şuradan virgül pen size diyelim. üç yapalım pen size'ımızı. Kapatıp yeniden çalıştırdığımızda Desenimi çizmiş oldu. Bu deseni farklı geometrik şekiller kullanarak da yapabiliriz. Zaten geometrik şekiller fonksiyonumuz hazır. Buradan üçgen değil de beşgen yapabilirsiniz, altıgen yapabilirsiniz. Açıyı buradaki dönme şekline göre verebilirsiniz. Her zaman üç yüz altmış derece dönmek zorunda değil. Tamamen bu şekilde yuvarlağı tamamlamak zorunda değilsiniz. Kendinize göre geometrik şekiller deseni oluşturabilirsiniz. Hemen biz renk sistemini ayarlayalım. Mesela burada her çizdirdiğimiz üçgen için farklı farklı renkler belirleyelim. Bunun için listeyi kullanalım. Şöyle yapalım. Renkler eşittir diyerek bir liste tanımlaması gerçekleştiriyorum. Listemin içerisine de renk isimlerini gireceğim İngilizce olarak. Şimdilik bu kadar renk yeter. Siz isterseniz renk listenizi genişletebilirsiniz. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane renk girmiş oldum. Hemen şöyle yapalım. Bunu sekiz kere döndürelim. sekiz kere döndürecek olursak üç yüz altmışı sekize bölersek kırk beş edecektir. kırk beş derecelik açılarla dönecektir. Bunu üçgen değil de beşgen yapalım. Rengimizi burada belirlerken şöyle yapalım. Renkler diyorum. I değerini giriyorum. Bu durumda i başta sıfır olacağı için renklerin sıfırıncı değerini alacak. Birinci üçgenim kırmızı, ikinci üçgenim kahverengi, üçüncü üçgenim mavi, dördüncü üçgenim yeşil şeklinde bu dizide belirtilen sırayla gidecek. Hemen çalıştıralım. Gördüğünüz gibi beşgeni çizdi. Ardından kahverengi, ardından mavi, ardından yeşil, ardından sarı, siyan, magenta ve siyah yaptı. Farklı bir geometrik desen oluşturmuş olduk. Peki bunu işte yeniden on beşe çıkartacak olursak ve buraya yirmi dört yapacak olursak derecemizi yine tam üç yüz altmış derece dönmesini istiyorum. Bakalım nasıl bir şekil çıkacak karşımıza. Siyahı çizdi ve gördüğünüz gibi şurada bir hata verdi. List index out of range, yani listenin dışına çıkmış olduk. on beş dediğimiz için biliyorsunuz ki listemizin bizim genişliği sekizdi. sekiz elemanlı bir listemiz vardı. Peki bunu nasıl baş edeceğiz bu durumla? Biliyorsunuz ki i en fazla yediye kadar gidiyor. sekizi dahil etmiyor. Modüler aritmetik mantığıyla düşünecek olursak sekizden kalanı veriyor diyebiliriz. Ben buraya mod sekiz dersem bu durumda sıfırın sekiz ile bölümünden kalan sıfır, birin sekiz ile bölümünden kalan bir diye gidecek. Daha sonra sekize geldiğimiz zaman biliyorsunuz ki indis numarası sekiz olan elemanımız yok burada. O yüzden sekizin sekiz ile bölümünden kalan sıfır yeniden başa dönecek. Yani siyah olarak çizdikten sonra beşgeni yeniden kırmızı olarak çizecek. Kahverengi, mavi diye devam edecek. Bu sırayı tekrar tekrar nerede bitiyorsa döngümüz oraya kadar tekrar etmiş olacak. Hemen kapatıp yeniden çalıştıralım bu şekilde.
Siyahtan sonra kırmızı, kırmızıdan sonra kahverengi, kahverengiden sonra mavi, maviden sonra yeşil, yeşilden sonra sarı, sarıdan sonra magenta. Bakın aynı sırayla gitti. on altı yapsaydık siyah bir kez daha dönmüş olacaktı aslında. Ama şu anda bu kadar yeterli. Buradaki parametreleri değiştirerek kendi renk sistemlerinize göre buradaki renk listesini de ayarlayarak kendiniz istediğiniz deseni oluşturabilirsiniz deneme yanılma yoluyla. Bunu yapmak için geometrik şekiller adında bir fonksiyon yazarsınız bu şekilde. Ardından böyle bir döngünün içerisine alırsanız geometrik şekiller fonksiyonunu ve bu döngünün içerisinde de kaleminizi geometrik şeklinizi çizdikten sonra belirli derecelerle döndürürseniz farklı farklı desenler elde edebilirsiniz. Bu ders anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.